ile narımı, taşa çaldım ayvam ile narımı, hep harcadım elde olan malımı, hep harcadım elde olan malımı. Eğer yarim ben gider de gelmezsem, eğer yarim ben gider de gelmezsem, kırmızı güllerde arar rengimi, kırmızı güllerde arar rengimi. Kapadokya'dayım, dünya harikası, ülkemizin cenneti Kapadokya'yı hadi hep birlikte gezelim. Kapadokya Ürgüp'teyim. Ürgüp'ün sembol fotoğrafının tam da önündeyim. Burası Üç Güzeller. Üç Güzeller efsanesindeyiz. Efsaneye göre o dönemlerde yaşayan kralın kızı prenses bir çobana aşık olur. Ve çobanla birlikte kaçıp giderler. Mutluluklarına erişirler. Yıllar geçer aradan, çocukları olur ve hala bulamazlar onları. Kralın askerleri onları yakalamak üzereyken kız dua eder ve üç güzeller haline dönüşürler. Askerler de onlara ulaşamazlar. Biz de bu güzelliklere şahit olduk. Baksanıza, doğa, manzara muhteşem, peri bacaları bir harika. Buraları ben gibi merak edip gezmeye gelen bir aileyle karşılaştık. Tam da böyle fotoğraf çekiliyorlardı. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nereden geldiniz efendim?
Ankara'dan.
Ay ne güzel, isminiz?
Hakan.
Siz?
Esma.
Ailece buradasınız.
Evet.
Çocuklar var. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne kızım?
Zeynep.
Zeynep. Bir kere öpeyim. Öpebilir miyim? Olur mu? Oh. Oh. Senin adın ne yakışıklı?
Afsal.
Efendim?
Kaan ismi.
Afsal.
Aa, Kaan'cığım çok yakışıklısın. Nasılsın? Beğendin mi buraları? Çok mu güzel? Buralarda neler yaptınız çocuklar?
Gezdiniz.
Evet, gezdik.
Ata bindin.
Sonra <clears throat> ata bindik.
Deveye bindin mi?
Yok. Küçük atlara bindik.
Ha, balona bindin mi?
Yok.
Niye binmedin balona? Sen bindin mi? Binemediniz değil mi? Ben de binemedim çünkü.
Evet. Erken saati oluyor.
Yok, zaten çok rüzgardan dolayı uçuşlar da olmadı. Ben de geldiğimden beri binemedim ama inşallah bir dahaki geldiğimde bineriz. Ankara'dan buraya 15 tatil falan da değil.
15 tatil de değil.
Hafta sonu kaçamağı yaptık.
Evet, geçen hafta çok yoğundu biliyorsunuz, bir tatil vardı. Biz de yer bulamadığımız için bu hafta yer ayırdık.
Hı hı. Hı hı.
Bölgeyi de çok seviyoruz.
Hı hı.
Sizin de böyle ülkeyi gezip böyle yöresel yerlerimizi, turizm alanlarımızı tanıtmanızı da çok seviyoruz. Ayrıca sürekli de sizi izliyoruz, programlarınızı da çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Ay sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Peki Ankara'da ne yapıyorsunuz? Ayrıca harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Kaç yıllık evlisiniz?
Çok sağ olun. 13 yıllık.
Ay ne güzel ya, ne güzel. Peki 13 yıldır hala sevgi nasıl devam ediyor? Önce bir beye soralım, sonra hanımefendiye.
Yani bizim Allah'ın izniyle sevgimiz her geçen gün, bağlılığımız her geçen gün artıyor.
Hı hı.
Birbirimizi çok seviyoruz.
Ne güzel.
Çocuklar olduktan sonra aile bağı da kuruluyor. Bu bağ daha çok gelişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem çocukların sevgisi hem aile sevgisi iç içe olunca tam bir aile ortamı oluşuyor.
Ne güzel. Peki hanımefendi ne diyecek bu duruma?
Öncelikle gerçekten dediğiniz gibi 13 yıldır güzel bir bağımız oldu. Güven ve sadakat diyorum.
Değil mi? En önemli şey bir kadın, özellikle ben bir kadın olarak konuşayım.
Kesinlikle. En önemlisi bu.
Güven duyduğu her yerde mutluluk duyuyor. Kendini güvende hissediyor, seviyor.
Kesinlikle.
Daha çok fedakarlık yapmak istiyor, değil mi? Bağlılık artıyor.
Kesinlikle.
Evet, şimdi üç güzellerle ilgili neler biliyorsunuz?
Biz de az önce otelde kalıyorduk. İşte otelden çıkarken otel görevlisi söyledi böyle bir yer olduğunu, resim falan çekinebileceğimizi.
Hı hı. Hı hı.
Biz de direkt çıkıp buraya geldik. Yani manzara görüyorsunuz, arkada çok şahane, muhteşem bir manzara var.
Harika. Hı hı.
Bölgenin tamamı aynı güzelliğe sahip. İşte balonu falan görünce hem çocuklarla resim çekindik, hem işte manzaranın tadını çıkarıyoruz.
Hı hı. Oh ne güzel. Şimdi bu üç güzeller Kapadokya'nın simgesi.
Evet,
Burada yani buralara gelip de fotoğraf buralarda çektirmeyen yok. Üç güzellerin de hikayesi zaten bir aşk efsanesi var.
doğru. Hı hı.
Daha sonra sizlere anlatırım. <laughs> Hatta öğrenin bence sizler de.
İnşallah.
Çok güzel görünüyor. Peki daha önce hiç Kapadokya'ya gelmiş miydiniz?
Yani evliliğimizin 3. yılında gelmiştik. Yaklaşık bir 10 yıl önce falan gelmiştik.
Bir 10 yıl önce.
Hı hı.
Bu ikinci gelişimiz.
Gitgide güzelleşiyor buralar, değil mi?
İnşallah. Evet, gitgide güzelleşiyor.
Aynen.
Tabii ilk geldiğimize göre çok inanılmaz bir değişiklik de var. Dışarıdan da çok yabancı geliyor.
Evet.
Yani bölgeyi tanıdıkça insanlar buraya akın akın gelmeye başladı.
Aynen, harika. Peki peri bacaları ile alakalı hangi bilgilere sahipsiniz?
Peri bacalarının doğal bir oluşum olduğunu biliyorum.
Hı
Aynı şekilde rüzgarların etkisiyle oluştuğunu.
Hı hı.
Daha çok tarihi bilgileri Hakan Bey bilir gerçi ama <laughs> istersen.
Anlatıyor mu size?
Tabii.
Bir kızımıza soralım. Gel bebeğim gel.
Mineciğim gel bir tane.
Gel. Adın ne aşkım?
Azra.
Azra'cığım. Beğendin mi buraları?
Evet.
İlk kez mi geliyorsun?
İkinci kez.
Ama o zaman çok ufaktın, hatırlamazsın.
2 yaşındaydı.
<laughs> Aynen. Sevdin mi buraları?
Evet.
Bir daha gelir misin?
Evet.
Ne zaman dönüyorsunuz?
Nasip olursa yarın çıkacağız.
Bundan sonraki rotamız nereye?
Vallahi geziyoruz öyle, hiçbir rotamız yok.
<laughs> Bizim gibi.
Avanos.
Kafamıza göreyiz yani.
Bizim gibi kafamıza göre. Değil mi?
Evet.
Kafamıza göre hareket etmek güzel bir şey değil mi?
Evet.
Özgürlük güzel mi? Ama sen şimdi anne babaylasın.
<laughs> Biraz kısıtlı tabii.
Ha? Değil mi? Ay, ama öyle olmak zorunda, o güzel bir şey. Hadi o zaman sizi öpüyorum. Bir kere öpeyim. Oh canım bebeğim. Oh, oh. Hadi sizi öptüm. Bol gezmeler.
Hadi el sallayın, el sallayın hadi.
Oğlanı bana verin, ben götüreyim onu. Ha?
Olur mu Kaan? O da gezmeyi çok sever.
Kaan gidelim mi? Hayır mı? Bak biz seninle Türkiye'nin her yerine gider gezeriz.
Ama ben onu birçok yere gezdirdim zaten.
Öyle mi?
<laughs>
Ha? Hadi gidip gezelim Kaan. Gelmez anam, gelir mi? Hiç kuş yuvadan ayrılır mı? Senin yerin annenin babanın yanı. Hadi öpüyorum sizi, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Sağ olun, iyi gezmeler. Sağ olun, merhaba.
Merhaba.
Nereden geldiniz efendim?
Biz Kocaeli'den geldik.
Ay, ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ben ilk defa geliyorum.
Bu bebeş kimin? Sizin mi?
Geldik.
Bu iki aile mi geldiniz? Ay, bir sevebilir miyim?
Arkadaşlarımız daha önce gelmiş.
Gel, gel, gel.
Kızım.
Gel aşkım.
Bakalım.
Gel, gel, gel. Ay, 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 ay. Ay sen ne tatlısın ya. Nereden geldiniz hepiniz, Kocaeli'den mi?
Evet.
Buyurun gelin, sizi şöyle bir alayım, bir sohbet edelim. İki aile nasıl bir araya geldiniz? Böyle plan mı yaptınız? Ne yaptınız?
Planlı, evet planlı. Biz yakın yakın oturuyoruz zaten.
Komşu musunuz?
Yakın mevkilerde oturuyoruz.
Ha, nerede çalışıyorsunuz? Gelin böyle yanıma gelin. Nasıl peki buralar, beğendiniz mi?
Beğendik. Biz ikinciye geliyoruz. Diğer ailemizle birlikte onlar ilk defa geliyorlar.
Ha, harika.
Yine geçen sene biz Göreme tarafa gelmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Az çok bildiğimiz için bir takım yerleri gezdik. Yine birlikte de gezelim istedik. Biraz boş vaktimiz vardı.
Harika. Üç güzellerle alakalı ne biliyorsunuz?
Ya çok detaylı bilmiyorum ama öyle geziyoruz.
Değil mi? Ama Kapadokya demek, üç güzeller demek, peri bacaları demek.
<laughs> Tabii. Özellikle o peri bacıları, evet peri bacaları, özellikle bu yeraltı şehirleri çok güzel, muhteşem.
Harika. O zaman Kapadokya'ya herkesi bekliyoruz değil mi?
Tabii ki mutlaka gelinmeli.
Muhakkak görülmesi gereken yerler.
Tabii mutlaka. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Şu dağları delmeli, şu dağları delmeli, un edip elemeli, İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli, yüreğim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli. Oyu demeye geldim, oyu demeye geldim, yari görmeye geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim. Nevşehir'e geldim, Kapadokya'ya geldim, tarih memleketine geldim. Burası Kaymaklı. Kaymaklı'nın coğrafi işaretli çörek ekmeğinin yapımındayız. Hanımlar vızır vızır çalışıyorlar. Çörek ekmeği nasıl olur? Ekmeğin her hali güzel. Nasıl olursa olsun yeter ki ekmek olsun. Değil mi hayatım?
Evet.
Kız bir durun bize, Allah Allah. Başım döndü vallahi. Karınca gibi çalışıyor. Karınca? Kız gel de anlat bari. Hah, ablaya bırakalım. Gel tatlım dön. İsminiz?
Aysel.
Çok güzel ekmek yapıyorsun. Bir de karınca gibi çalışıyorsunuz hepiniz.
Evet.
Buranın hanımları hep böyle midir?
Hamaratlı. Evet.
Ya.
Hepimiz de hamaratlıyız.
Canım. Çörek ekmeği nasıl olur?
Çörek ekmeğimiz şimdi buğday unundan. Unumuza patates.
Buğday unundan mı?
Evet.
Bir kere öpeyim mi?
Öp.
Öpeyim. Müsaade var mı? Bir kere daha öpeyim mi?
Öp.
Pekala. Nasıl oluyor tatlım?
Buğday unumuzla patatesimizi haşlıyoruz düdüklüde. Onu süzüyoruz.
Hı hı.
Sıvı, evet.
Patates mi?
Patates haşlaması püresi.
Buranın patatesi meşhur. O bildiğimiz püre.
Evet, patatesi meşhur. Evet.
Sonra?
Onu süzdükten sonra sıvı haline getiriyoruz.
Hı.
Tuzumuz, suyumuz, mayamız, patatesimiz. Bunlarla beraber yoğuruyoruz. Mayası geliyor. Bekliyoruz.
Hmm.
1-2 saat bekledikten sonra mayası geldi miydi bunu 2-3 sefer dolayıyoruz elimize. Dolaba attık mıydı? Tekrar geldi miydi beziliyoruz. Tahtalara eşkisi gelsin, yer eşkisi diye bezimizi alıyoruz.
Ay ne kadar zor ekmek.
Evet.
Bir de içinde patates var ha. İlk defa böyle bir ekmek duydum.
Evet. Evet.
Bir de morun esmer un değil mi bu?
Yok, beyaz. Beyaz buğday.
Yo.
Bu kepeğimiz.
Ha bu kepek.
Bu kepek. Esmer altına kullandığımız kepek bu.
Ha ama içi beyaz.
Unumuz evet.
Ha.
Değirmende öğütülürken buğday unuyla kepeği ayrı çıkar.
Öyle mi?
Evet.
Ana daha neler duyacağız.
Ekmeklik unumuz ayrı. Evet.
Sonra?
Sonra işte fırına atıyoruz ekmeğimizi.
Peki Aysel abla ne zamanları yaparsınız bu ekmeği?
Ekmeğimiz çıkıyor.
Her zaman mı?
Bizim her zaman değil. Şimdi şu anda diprizler olduğundan pişiriyoruz, fırına geliyoruz. 1-2 ayda, 1 ayda, 20 günde.
Hı hı.
Yani bir de kışına da yazdan güzün pişiririk, kışın yerik, rahat ederiz.
Sadece yazın oluyor değil mi? Ha.
Rahatlık.
Yazın pişiririk, kışın yerik.
Bunda yeriz. Evet, dipfrizlere koruz.
Aynen canım.
Yazın pişirip kışın yemek Aysel aydan aya pişirir.
Güzün. Hani yok kışında diyor hani şaban.
Kışın da pişirir, yazın da pişirir.
Güzün pişirik ya kışın yerik hani. Ona kışa hazırlık
Hani yufa gibi değil.
Şimdi karar verin.
yaparız. Dipfrizde koyduk.
Aynur ablacığım, şimdi bunu yazın yapıp kışın yiyor musunuz yoksa kışında nasıl yapıyorsunuz?
Kışın da pişiririk, yazın da pişiririk. Şimdi bugün pişirdiğimizi 15-20 gün yerik.
Tamam.
Bu dondurucuya koruk.
Hı.
Ondan sonra bitince bir daha yaz kış hani her zaman pişirir. He, onu şimdi bir ay yersek kışın 2 ay yerik.
Ha, o zaman Aynur abla kışın pişirmiyor belli ki, yazın çalışıyor.
Ben hiç pişirmem.
<laughs> Kışın yiyor. <laughs>
Bura benim ya.
Burası senin mi? Bu tandır evi ha?
Şimdi benim, bura benim sağ şeyim, malım, mülküm. Şimdi bunlar pişirir. Bunlar bana buranın kirasını hani şeyini verir.
Aa!
He, şimdi ben bu ekmekten şey alacağım.
Yapalım öyle tamam.
Ne alacağım diye?
Kira parası.
Kira alacağım.
Şimdi hanımlar geliyorlar, hamurlarını hazırlamış oluyorlar. Kızlar gelin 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 aşkım gelin.
Evet.
<clears throat> Şimdi hanımlar ekmeklerini, hamurlarını hazırlıyorlar.
Heh, bunlar hazırlar.
Buraya getiriyoruz.
Önce benden bunlar şey alır, gün alır yani. Ben bugün salı günü ben pişireceğimdir.
Nöbet sıra.
Aysel telefon açar.
Sabahtan akşama kadar.
Sabahtan akşama da pişiren olur. Öğlenden akşama da pişiren olur.
Sen günlük mü kiraya veriyorsun, saatlik mi?
Günlük. Saati olmaz burada. Şimdi mesela bunlar sabah geldi. Şimdi öğlene kadar bunların işi biter. Öğlen dediğin gider. Öğlenden sonra başka biri gelirse gelir, gelmezse öğlene kadar olur.
Başka biri gelir pişirir.
Ondan sonra siler süpürürüm, fırını kapatır, evime giderim.
Ha, peki günlük kirayı ne kadara veriyorsun?
Ne kadar? Bizim burada şimdi bu attığımıza bir fırın dirik.
Hı.
Şimdi ben küreğine attım ya, öyle yaparsam 2 ekmek alırım.
Tamam.
Eğer bu kendi atar, ben atmazsam bir ekmek alırım. 25 tane ekmek alır fırınımız. 25 taneden 2 ekmek alırım ben atarsam.
Ha, para almıyorsunuz,
Almam.
Yok ekmek,
ekmek.
Ekmek.
sadece ekmek verirsin.
Bu atarsa bir tane ekmek verir.
Ha, çalışırsan sen...
Ben çalışırsam 2 ekmek alırım. Yatarsam bir ekmek alırım.
<laughs> Peki her seferinde her gün çalışır mısın sen?
Hemen hemen de.
Çünkü yetiştiremiyorlar, yoruluyorlar değil mi?
Eskiden çalışırdım da şimdi pek gelmiyorum bunların yanına.
Niye?
Koca yok, hastalandık.
Aa, niye?
Yoruluyor. He, bu fırının çok şükür.
Zenginleştin, param var artık.
<laughs> Çok şükür.
<laughs> Artık para var. Biraz rahat edeyim diyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Canım benim ya.
Aynen öyle.
Öğleden sonra gelenden de aynen alıyorsun.
Aynen. Bundan ne alırsam herkesten öyle. Öyle ayrım yok.
Peki. Peki günde kaç ekmek kazanıyorsun?
Vallahi günde hiçbir 50 ekmekte kazanırım, 10 ekmekte kazanırım, 5 ekmekte kazanırım.
Ortalama?
Ortalamam 15-20 olur.
Ya ekmeğini taştan çıkaran kadınlar işte bu hanımlar. Anladın?
5 tane de kız çocuğu okutmuş.
Ay kim?
Satarım o ekmekleri. Kendi ihtiyacımı alırım.
Ablama.
3 tane kız var, şimdi okuttu.
Canım.
Kalan da satarım. Bunu alma.
Kendine evine alıyorsun.
Kendimi bugün ne yiyeceğim? 3 tane. Müşteri geldi ekmek var mı diye 3 tane kendime alırım. 10 tane ise 8 tanesini 7 tanesini veririm.
Satış da burada mı oluyor?
Bu da buraya gelirler.
Ay Peki 5 tane kızı sen mi okuttun?
Babasıyla okuttuk.
Baba ne iş yapar?
Babamız tornacı.
Ay canım.
Sanayide.
Kızların tabii okuması, kızların masrafı çok olur değil mi?
Tabii canım.
Zordur. Şimdi neredeler?
Kızlarım mı?
Hı hı.
Çalışıyorlar, evdeler, okuyorlar. Daha okuyanım da var.
Evlenen var mı?
Yapamıyorlar.
Evlenenim yok.
Ha, daha damat gelmedi.
Yok, gelmedi.
Oğlum var mı?
Yok.
Oğlum da yok.
5 tane kızım var.
Ay maşallah canım benim. Ay hayat zor değil mi kızlar?
Tabii zor.
Ama çocuklar okudu, mesleklerini yapamıyorlar.
Kolay mı?
Niye?
Atanamadılar.
Ya olur onlar. Tabii aynen. Onlar olur zamanla inşallah.
He.
Sen bir mutsuzsun ya. Kara kara düşünüyorsun.
Ben mi?
Hani çok keyifli bir halin var ya sanki.
Yok. He, niye mutsuz da değilim. İyiydim de ne bileyim ben. Seni görünce bir heyecanlandım. Kameraların karşısına bu kaçıncı geçişimiz kız?
Canım. <laughs> Öyle mi?
İkinci mi? Üçüncü mü? <laughs> Ha, alışıyor işte.
Ay yavaş yavaş canım.
Yine iyi beceriyor şu kameranın karşısında.
<laughs> Canım benim ya.
Yanmaz ya.
Peki kamera mı zor, ekmek pişirmek mi zor?
Kamera zor.
Niye zor?
Ben ekmeğimi pişirmeliyim.
Şimdi bir de biz ekmek yani alıştık ya her şeyini biliyor.
Ekmek bir seferde oluyor, bitiyor.
He, şimdi herkes de bildiğinden şeyini görevini tabii.
Herkes bildiği işi mi yapsın? Değil mi kızlar?
Evet.
Herkes bildiği işi yapsın vallahi.
Aynen öyle.
Bana göre de ekmek pişirmek dünyanın en zor işi.
Tabii.
Baksana dumanı var, yorucu.
Tabii.
O küreyi salla babam salla.
Tabii.
Vallahi Anadolu'nun güçlü kadınları, fedakar kadınları. Canlarım benim ya vallahi.
Tabii.
Kızlar peki buralarda havalar nasıl? Nasıl keyif alıyorsunuz hayattan? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi keyif alıp güzel. Bizim buralar piknik alanı, yeşil alanı.
Vallahi ben ev hanımıyım. İşte bu fırınıma gelirim.
Sen bir iş kadınısın, iş.
İşte malım var.
İş kadınısın hayatım.
Bunlar çalışan kadın.
Yeraltı şehrinde bazlama şeyimiz var. Konağımız var orada. Bazlama yapıp satıyoruz.
Ay canlarım benim. Sizler aslında birer iş hanımısınız.
Evet.
Aynen. Hem evde çalışan hem işte çalışan Anadolu'nun güçlü hanımları.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Aynen.
İyi ki varsınız hanımlar.
Hepimiz.
Her zaman arkanızdayım, yanınızdayım canım. Hadi bir türkü söyle bize.
Hepimiz. Vallahi türküyü ne bileyim sen söyle, sen türkücüsün.
Aa, söylerim tabii, işini yap diyorsun.
Televizyonda nasıl söylüyorsun, coşturuyorsun koca avratlarını ya. Ama bak diyor bak. Bakarım size.
Ay canım benim ya.
İzlerim sizi.
Seni de mi coşturursam ne?
Vallahi bilmem, hadi bakalım coşturursan coştur.
Hadi bana bir türkü söyle Aynur abla. Ben de buraları süpüreceğim. Vallahi söz.
Türkü bilmem. Demin onu biliyordum işte dağlarda. O da benim kızın türküsüydü. İşte onu da o kadar bildim.
Hadi söyle. O kadar mı?
Şimdi gitti yarım gelmedi diye son. Orası yok başka arkası.
Başka buraların güzel şarkıları var ya.
Vallahi bizim buralarında.
Tane tane benleri var gözünde, gözünde, gözünde.
He, onlar ne? Arkada işte
Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde.
Ları gözünde, gözünde, gözünde.
Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde.
Acı bakışları gözünde, gözünde, gözünde.
Bin bir naz var edasında, nazında, nazında, nazında.
Var nasıl var canından, nazından,
Dünyada yardan başlı, yar mola, yar mola, yar mola.
Dan başka ne? Yar mola, yar mola.
Salını salını gel, yar mola, yar mola, yar mola. Aynur ablam beni kırmadı.
Kırmam, niye kırayım?
Ben de seni kırmıyorum ve buraları süpürüyorum.
Ben süpürürüm, ellerine sağlık.
Hayır, vallahi süpüreceğim. Şimdi bu ekmekleri de atalım toz olmasın.
Aman fincan fincana kurban, haydi eller mercana kurban. Aman eller mercana kurban.
Allah Allah.
Bir şey olmaz.
Evet, ekmeği verdik fırına. Herkes kendi yoluna.
Dam başında sarı çiçek oy oy. Dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan gidek Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni. Buradan gidek Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Gidiyorum işte gör oy oy. Gidiyorum işte gör oy oy. Hayalde gör, düşte gör nenni de Feridem nenni. Hayalde gör, düşte gör nenni de Feridem nenni. Kıymatımı bilemedin oy oy. Kıymatımı bilemedin oy oy. Bir kötüye düşte gör nenni de Feridem nenni. Bir kötüye düşte gör nenni de Feridem nenni.
Allah ne ah etmişler, ne ah etmişler Feride'ye.
Feride,
Kimmiş bu Feride?
Feride merhabalar.
Merhabalar.
Feride.
İsminiz?
İsmim Musa.
Hı hı, buranın yerel sanatçısısınız.
Evet, evet efendim.
Musa, kimmiş bu Feride?
Feride Ürgüp'te yaşayan genç bir kız.
Çok maaşı varmış.
Vallahi büyük ihtimal çok aşığı varmış. Bir kötüye düştü gör deyip ah okuyup böyle türküler sözler yazdığına göre öyledir.
Ay ne güzel bir türkü değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ürgüp'ün doğası manzarası kadar şarkıları, türküleri de çok güzel değil mi?
Evet.
Vallahi burada yaşamak galiba insana başka bir huzur veriyor. Kıskandım sizi.
Memleketimiz güzel. Evet.
Gerçekten güzel. Ülkemizin her yeri cennet.
Her yeri güzel.
Her yerde ayrı bir şey var. Ben gezmeye doyamıyorum vallahi. İnanılmaz güzel. O zaman bir Ürgüp türküsü de ben okumayayım mı?
Tabii ki efendim.
Müsaadeniz olursa eşlik ederseniz sevinirim efendim.
Tabii, tabii.
Buyurun. Şen olasın Ürgüp, dumanın gitmez. Buyurun. Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın Ürgüp, dumanın bitmez. Kıratın acemi konağı tutmaz. Konağın acemi konağı tutmaz. Oğlun da pek küçük, yerimi tutmaz. Oğlun da pek küçük, yerimi tutmaz. Cemalım, cemalım, aslan cemalım. Alganlar içinde kaldın cemalım. Cemalım, cemalım, aslan cemalım. Alganlar içinde kaldın cemalım.
Ürgüp'ten de çıktığımı görmüşler. Ürgüp'ten de çıktığımı görmüşler. Kıratının sekizinden gitmişler. Kıratının sekizinden bilmişler. Seni öldürmeye karar vermişler. Seni öldürmeye yemin etmişler. Cemalım, Cemalım, aslan Cemalım, alganlar içinde kaldın Cemalım. Cemalım, Cemalım, aslan Cemalım, alganlar içinde kaldın Cemalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.